Harekat, barış, huzur ve istikrara vurulmuş ağır bir darbedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri bunlar. Cumhurbaşkanı Külliye'de Uluslararası Demokratlar Birliği'ni kabulünde konuştu. Rusya'nın harekatını kabul edilemez olarak niteledi.
Sözlerime askeri harekatı kabul edilemez bulduğumuzu ve reddettiğimizi belirterek başlamak istiyorum.
Ankara tavrını çok net ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'nın harekatı için kabul edilemez cümlesini kurdu.
Uluslararası hukuka aykırı gördüğümüz bu adım bölgenin barış, huzur ve istikrarına vurulmuş ağır bir darbedir.
Türkiye sürecin başından beri tam ortada durdu. Rusya-Ukrayna krizine silahsız çözüm bulabilmek için çaba sarf etti. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan son ana kadar telefon diplomasisine devam etti.
Yakın siyasi, ekonomik, sosyal ilişkiler içinde bulunduğumuzu, Rusya ve Ukrayna'nın bu şekilde karşı karşıya gelmiş olmasından dolayı samimi olarak üzüntü duyuyoruz.
Erdoğan her açıklamasında arabuluculuğa hazırız mesajı vermişti. Ukrayna'ya da gitti, Putin'le de görüştü. Hatta Rusya'nın saldırısı öncesinde Putin'le görüşen tek dünya lideriydi.
Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunların Minsk mutabakatları çerçevesinde diyalog yoluyla çözülmesi çağrımızı tekrarlıyoruz. Nitekim dün Sayın Putin'le görüşmek suretiyle kendisine de bunları ifade etmiştim.
Ankara güne hızlı başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Moskova-Kiev hattındaki gerilim nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kurmaylarıyla bir araya geldi. Acil koduyla güvenlik zirvesi toplandı.
1 saat 45 dakika sürdü zirve. Milli Savunma ve İçişleri Bakanlarının yanı sıra Genelkurmay'la MİT başkanları da toplantıdaydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün başlattığı telefon diplomasisinin perde arkasını kurmaylarıyla paylaştı. Türkiye'nin yeni yol haritasının belirlendiği zirve saatler 12'yi gösterdiğinde başladı.
Rusya'nın saldırısının uluslararası hukuku ihlal ettiği ve kabul edilemez olduğu görüşü çıktı zirveden. Dünya güvenliğini tehdit eden saldırının durması için Rusya ve uluslararası platformlar nezdindeki girişimler de değerlendirildi. Ukrayna'daki Türklerin tahliyesi için yol haritası belirlendi.
Kendi vatandaşlarımız ile bölgedeki Tatar kardeşlerimiz başta olmak üzere Ukrayna'da yaşayan herkesin can güvenliğinin sağlanması konusunda üzerimize düşenleri yapacağız.
Erdoğan zirve öncesinde bir kez daha Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy ile görüştü, yanınızdayız mesajı verdi.
Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü korumak için verdiği mücadeleyi desteklediğini biraz önce görüştüğüm Sayın Zelenski'ye de tekrar ifade ettim.
Cumhurbaşkanı baş döndüren trafiğine partisinin en üst karar organı MKYK'yı toplayarak devam etti.